Evet arkadaşlar, Güvercin T V kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün ilk videom ve sizlere güvercinlerimi tanıtacağım. Size kendimi önce vereyim. Ben Emir. Ee, on üç yaşındayım. Ee, on iki yaşından bu yana güvercin besliyorum. Ve seviyorum. Beslemeye devam ediyorum. Ee, şimdi güvercinlerimize geçelim ve yerimize geçelim. Böyle güvercinlerle devamlı video gelecek arkadaşlar. O zaman iyi seyirler. Evet, şimdi şöyle e, güvercinlerimizi çekelim. Ya da bir sokalım önce. Ama sokmak için biraz zor yani. Arkamda çekmiş olduğum bir arap var. Kalkarlarsa gel. Yerini alayım. Neyse ben direkt size yerde tanıtayım. Şöyle daha demin bir tane kaçak kaçırdım. Yakaladım. Onu kaçırdım. Gel. Şöyle yakından çekeyim. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir tane arabamız var. Paçalısı beyaz büyük ihtimalle Mardin, beyaz Mardin'den bulalım. Şöyle ne kadar iyi bir tane sabuni postamızı yakalayalım zaten bantlı. Bunu da aynı şekilde yakaladım. Şöyle. Pardon. Şöyle. Güzel bir sabuni posta. Bu da aynı şekilde sarı göz. Erkek. Şu an burada gördüğünüz her hepsi erkek arkadaşlar. Dişi yok. Ee, kaçırdım kuş da ee, erkekti. Şöyle hepsi Mardin. Sadece şu e, iki tanesi Mardin. Şöyle tuğlada taşları yiyor. Şöyle açık bir tane arabamız var. Arabada yemek yesin, şöyle taş yesin. Bir saniye şöyle hemen yakalayıp geliyorum. İki dakika. Evet, yakaladım arkadaşlar. Şöyle bir saniye daha düzgün göstereyim. Gel. Şöyle bir tane yakalamış olduğum açık bir Mudi'ye benzeyen açık bir Arap var. Onun da kanatları ee, çekilmiş. Yakaladım onu da. Uçuyor ama şöyle göster. Yani, biraz şöyle kovalayayım göstereyim. Şöyle kovalayarak göstereyim. Yani kalkamıyor. Buradan yani e, şu çatıya bile kalkamıyor şöyle. Şöyle bir tane arabamız var. Arabamız daha demin dedim. Güzel bir kuş. Sonra o arabada bir yakalım.
Yakalanıyor gene şey kaçtı. Yakaladım Nuri Arap gibi, Nuri gibi bir şey. Gel. Gözü etli arkadaşlar, güzel bir Arap. Bu da erkek aynı şekilde. Paçasında bir tane beyazlık var. Pa Araplarda paça beyazlığı benim en sevdiğim şey. Bir tanesi arkadaşlar. Şöyle ama oyunsuz arkadaşlar bir de. Tam şu arabı izleyemedim ama oyunsuz galiba. Postam işte paslı gene. Şu kelebeğimizi göstereyim. Kelebek de biraz yem açayım gene. Yakalayayım yine. Evet toplayayım. Rüzgar var. Yine cebime yem almayı unutmuş. Bir şey yok kuşlar. Çekeyim sizlere. Cebime yemimi aldım. Şöyle. Evet, yakaladım. Şöyle bir tane çok güzel. Tam kaplan olmayan ama kaplana yakın bir kelebek.